Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber bugün bu güzel cici modelin çalışmasını yapacağız kısmet olursa. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz oldukça gösterişli ve pufur pufur bakın. Bir yaş e, ya da daha az bebekler için uygulayabilirsiniz. E, model biraz kendini toplayan bir model arkadaşlar. O yüzden ilmek sayılarını arttırmanızı sizden tavsiye edeceğim. Ben sizlere şu anda modeli örneklik olarak anlatacağım kısmet olursa. Görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı adet model koyduk biz. En azından bir yaş için olan çocuklarınıza yedi sekiz modellik bir alanda çalışmanızı sizlere tavsiye edeceğim arkadaşlar. Zaman kaybetmeden hemen modelimizin yapımına geçelim dilerseniz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber harika bir modelin paylaşımında bulunacağız. Öncelikle modelimizi beş ve beşin katları artı dört şeklinde çalışacağız. O yüzden benim şişimin üstünde otuz dört ilmek var. Bu arada ilmeklerimi attıktan sonra bir değiş düz örgü ördüm ve örgümün arka yüzüne geçiyorum şimdi. Modelimiz iki aşamadan oluşuyor. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Önce modelimizi kurmamız gerekiyor. Hemen İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeği bakın şu şekilde bir ve iki ilmek düz ördüm. Toplamda üç ilmeğim olmuş oldu. Şimdi yapacağım işlem bir, iki, üç ilmek ters. İlmeklerimi düz ilmeğe çevirebilmek için iki düz ilmek, tekrar üç ters ilmek, bir, iki, üç, iki düz ilmek, bir, iki, üç ters ilmek, bir, iki, üç, iki düz ilmek, bir, iki, üç ters ilmek, bir, iki, üç, iki düz ilmek, bir, iki, tekrardan üç tane ters ilmek, bir, iki, üç, iki düz ilmek, bir, iki, üç ters ilmek, bir, iki, üç, iki düz ilmek. bir, iki. Sonuncu ilmeğimi de düz ilmek şeklinde alıyorum. Baştaki ve sondaki ilmeklerimi örgüme modelin içerisine aslında dahil etmiyorum. O yüzden ayırarak gösterdim. Şimdi arka yüzü tamamladık. Ön yüze geçiyoruz. Ön yüze baktığımızda bakın ters ilmeklerimiz, düz ilmeklerimiz bizleri karşılıyor. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi üç tane ters ilmeğim var. Hemen ilk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer iki ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki. Şimdi burada üç tane düz ilmeğim var. Hemen ipimin yönünü değiştiriyorum. Şimdi buradaki düz ilmeklerle bizim işimiz. Normalde örgümüzü örmek için ilmekleri şu şekilde alır devam ederiz. Burada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Burayı dikkatli dinlemenizi istiyorum. Birinci, ikinci ilmeği atladıktan sonra ikinci ilmekle üçüncü ilmeğin arasına bakın. Herhangi bir ilmeğin içine değil arasına giriyorum. Şu şekilde bir ilmek alıyorum. Daha sonrasında sağ şişimin üstüne bir tane ilmek atıyorum ve buradaki üç ilmeği beraber topluyorum arkadaşlar. Şu şekilde üçünü bir alıp bu üç ilmeği bir ilmeğe dönüştürüyorum. Şöyle nazara <laughs> geldik sanırım. Şöyle ilk sıralarda olabilir bunlar. Evet. Şimdi üç tane düz ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. Şimdi de aslında sağ şişimizde üç tane düz ilmeğimiz var. Arttırdım, içeriden alıp getirdiğim, şişimin üstüne arttırdım ve üç ilmeği birlikte topladığım ilmeklerimle beraber bakın üç ilmeğim burada duruyor. Şimdi tekrardan yapacağım işlem iki ters ilmek. bir ve iki. Tekrar üç düz ilmeğe geldim. Bu üç düz ilmeği ne yapacağım? Aralardan çekerek, keserek tekrardan sağ şişimin üstüne üç ilmek olarak aktaracağım. Şöyle elimle de ayırmak istiyorum bakın. İçeriden çektim. Şişimin üstüne bir ilmek attım. üç ilmeği birlikte topladım. Şuradan ve sağ şişimin üstünde bir, iki, üç ilmeğim oldu. Tekrar göstermek istiyorum. iki ters ilmek. Devamında üç düz ilmeğime geldim. Aradan çektim. Bir arttırdım. Üçünü bir topladım.
Şu şekilde ilmeklerimizi de düzeltelim. Evet. Şu şekilde duruyor bakın. Tekrardan iki ters ilmek şeklinde örgümüzü sıranın sonuna kadar devam ettiriyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bitirdik böylelikle. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde bildiğiniz gibi modelimizi kuruyoruz. Kurma işleminde de zaten bakın artık bize kılavuzluk ediyor. Bakın üç düz ilmeğim var. Hemen ilk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer iki ilmeği de düz örünce karşıma üç düz ilmek çıkıyor. Tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. Bu sefer bir önceki sırada toplayıp geldiklerim biliyorsunuz bu sırada ters örgü şeklinde karşıma çıkacak. bir, iki, üç tane ters ilmek. Hemen yanında zaten iki düz ilmeğim şurada gözüküyor. iki düz, üç ters. Modelin kurulduğu alan arka yüzde ters ilmekler arkadaşlar. Şunlar da aralardaki modelimizi ayırdığımız düz alanlar. Şu şekilde bakın. Şimdi model için tekrardan üç ters ilmeğim, bir, iki, üç. Modeli ayırdığım alandaki iki düz ilmeğim şeklinde devam ediyor arka sıramız. Evet arkadaşlar, tekrardan ön yüze geldik. Arka sırada modelimizi kurmuştuk. Ön sırada da ise artık modelimizi ortaya çıkartma alanındayız. Tekrardan bakın üç tane ters ilmeğim var. İlk ilmeğimi örmeden aldığım için hemen bir, iki ve üç tane. Tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. üç tane düz ilmeğim var. Modeli kuracağım alan. Hemen ikincinin ve üçüncünün arasından bir ilmek çekiyorum. Sağ şişimin üstüne bir ilmek attıktan sonra kalan üç ilmeği birlikte topluyorum. Eğer örgüye yeni başladıysanız gerçekten sizin için ideal örneklerden bir tanesi bu. Hem kolay ilerliyor hem gösterişli hem de çok fazla zorlanacağınız modellerden değil açıkçası bakın. Tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum ve iki tane ters ilmeğim var. bir, iki. Tekrar göstermek istiyorum. Modeli kurduğum alandayım. Önemli olan şuradaki ilmeği alacağınız alanı kaçırmamak.
İlmeğimi aldım. Sıkmadan çalışıyorum. Bir ilmek attım. üç ilmeği beraber topluyorum. Bir ilmek haline getiriyorum. Şu şekilde. Bakın, birbirinin üstüne oldukça hoş çıkan modellerden. Şimdi sıranın sonuna kadar devam edeceğim. Hatta bir miktar öreceğim ben. Son halinde sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben biraz daha ördüm ve şahane bir model çıktı ortaya. Şimdi bebek yeleği çalışacaksınız eğer. Normalde biz otuz beş ilmekle başlıyoruz genellikle. Ee, yan tıfatlarında dahil olarak. Ee, otuz beş ilmeği biraz daha geniş tutmanızı tavsiye edeceğim eğer bu modeli kullanacaksınız. Nedenine gelince ördükçe biraz kendini topluyor, topluyor. Çocuk giydiği zaman tabii ki açılacak, o ayrı dava. Ama sizlere tavsiyem, eğer otuz beş ilmekle başladığınız bir yeleği bu model ile çalışacaksanız daha fazla ilmek sayısı kullanmanızda fayda var. Mesela şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı adet model koyduk. En azından şöyle yedi sekiz model ya da dokuz model koyarsanız çok daha iyi olacaktır kanaatimce. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.